OBİ Eğitim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TYT Matematik Kampımızın 32. gününde sizlerleyiz. Ben Ata Hocanız. Bugün cebirsel... Ne oluyor ya? Ana.
Hocam?
Hocam, ders sizin miydi ya?
Hocam ders cebirsel değil mi ya?
Bugün cebirsel ifadelermiş. Çok pardon, kusura bakmayın arkadaşlar.
Cebirsel bende hocam.
İadeyi ziyaret yedik vallahi. Sizi 32. gün belgeselleriyle baş başa bırakıyorum hocam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Sağ olun hocam, size de iyi dersler. Hadi görüşmek üzere. Hop, Ata hocanızdan tekrar dümeni devraldım arkadaşlar. Lafı çok uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar demişiz ki cebir nedir diye sormuşuz. Cebir dediğimiz şey bilinmeyenlerle işlem yapma sanatı. Hocam ne diyorsunuz? Sanat, manat, matematik ne alaka? Arkadaşlar cebir şu. Biz şimdi şu ana kadar ne yaptık? Sayılarla uğraştık değil mi? Ama bizim bilmediğimiz bir miktar varsa, bilmediğimiz bir değer varsa burada sayıyı kullanamıyoruz. Çünkü ne koyacağımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız hocam? Bilmediğimiz için temsil etmesi açısından bir sembol koyacağız. Bir harf koyacağız. Sonrasında biliyormuş gibi, o şey sayıymış gibi devam edeceğiz. Ve bu şekilde düzenleyeceğiz. Mesela hocam buraya baktım. Bunların hepsi bir kare bu arada. 3 metre. Bunun çevresini istiyor. Şimdi bir kenarı 3 metre ise şunu biliyorum. Burası da 3 metre. Burası da 3 metre. Burası da 3 metre. Toplam çevresi ne yaptı? Hocam 3, 3, 3, 3. Bunları toplamam gerekiyor. 3 çarpı 4'ten 12 metre yaptı. Buraya baktım. 5 metre. 5, 5, 5, 5, 5. 5 çarpı 4'ten 20 metre yaptı. Ama burayı bilmiyoruz. Bilmiyorsak ne yapacağız? Bilmiyorsak ne yapacağız hocam? Bir sembol vereceğiz. Bakın burası 7 metrede olabilir, 11 metrede olabilir. Yani her şey olabilir. Bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. Burası ne olursa olsun temsil etmesi açısından x koydum. Burası da x olacak. Burası da x olacak. Burası da x olacak. Yani bu dediğim gibi x dediğim şey 7 de olabilir. Mesela atıyorum 5 olsa 5 çarpı 4 diyeceğim. 3 olsa 3 çarpı 4 diyeceğim. X metre ise x çarpı 4 diyeceğim. Yani bunun çevresi x çarpı 4 olmuş olacak. Bu kadar. Baktım. Şimdi burada biraz daha tanımı yapmışız. Demişiz ki artı eksi çarpma bölme operatörleriyle ve üst alma işlemiyle gösterilen miktarlardır demişiz. Bakın cebirsel ifade diye bir şey miktar. Bir şeyin miktarını belirtiyorsa o şey bir cebirsel ifade oluyor. 3x artı 5 cebirsel ifade midir? Evet hocam, cebirsel ifadedir. Bir şeyin miktarını belirtebilir. Aynı şekilde 7x cebirsel ifade. 2. İlla ki x olmasına gerek yok. Sayı tek başınaysa da yine bir miktar belirtiyorsa cebirsel bir ifade olabilir. X kare artı 3x. Cebirsel ifade mi? Evet hocam. Yani bunların cevabı da hepsi olmuş oluyor. Peki.
Biraz sorulardan devam edelim. Diyor ki kenar uzunluğu bilinmeyen iki adet kare kenarları çakıştırılacak şekilde yan yana koyulduğunda oluşan şeklin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bilmediğimiz için x diyelim demişiz. Arkadaşlar burası x ise burası da x, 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 x. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x'im var. Cevabım da Bursa gelmiş oluyor. Değil mi? Mesela burası 5 metre olsaydı 5, 5, 5, 5, 5, 5, 6 çarpı 5, 3 metre olsaydı 3, 3, 3, 3, 3 çarpı 6 olacaktı. Ama bilmediğim için x dedim. Dedim ki buradaki x bir miktarı ifade ediyor. Hangi miktar olduğunu bilmiyorum ama düzenleyebiliyorum. Mevzu bu. Peki hocam geçtim diğer soruya. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 3 katı olan dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor. Şimdi arkadaşlar şunu biliyorum. Burası, daha doğrusu şurası şuranın 3 katıymış. Bilmediğimiz için x dedik. O zaman burası ne olacak? 3 katından 3x olacak. Bunun alanını istiyor. X burası, 3x burası. Alanı bulmak için ne yapıyorduk? Kenarları çarpıyorduk. X ile 3x çarparsam yani 3x çarpı x eşittir. X ile x çarparsam 3x kare sonucunu verecek bana. O da bakıyorum şıklarımdan. Ceyhan'da var. Bu kadar. Yani nasıl? Buranın uzunluğu mesela 5 birim olsaydı 3 katından burası da 3 çarpı 5 olacak değil mi? Bunun alanında ne olacaktı? 3 çarpı 5 çarpı 5 yani 3 çarpı 5'in karesi olacaktı gibi. Anlaştık mı? Devam. Kenar uzunluğu 3x olan birin 3x birim olan karenin çevresi kaç birimdir? İlla ki bu arada bir tane x vermek zorunda değiliz. Yani ben buraya diyebilirim ki paşa gönlüm nasıl isterse. Burası 3x de olabilir, 5x de olabilir. Hani kendi istediğim gibi, işime geldiği gibi buranın, şuranın uzunluğu 3x olsun diyebilirim. 3x burası, 3x burası, 3x burası, 3x burası. Toplam ne yaptı hocam? 12x yaptı. Bu kadar. 3x birim olan karenin alanını soruyor bu sefer. 3x burası, 3x burası. O zaman ne yapıyorum? 3x ile 3x çarpıyorum. 3x ile 3x çarparsam arkadaşlar, bakın 3x dediğim şey aslında 3 çarpı x demek. Hani uzun uzun sürekli araya çarpı işareti koymak yerine bu şekilde gösteriyorum. Ama aralarında çarpma işlemi olduğunu unutmuyorum. 3x ile 3x çarparsam cevap 3x kare yapmaz. Neden yapmaz hocam? Bakın arkadaşlar tamam, x ile x'i çarparsak x kare geldi, süper. Ama burada 3 çarpı var, 3 çarpı var. 2 tane 3 çarparsam ben 3 mü yapar? Yapmaz. Ne yapar? 9 yapar. Yani buradan cevabım 9x kare gelir. Geldim hocam 6'ya. Teoman her gün 3x sayfa kitap okumaktadır. Buna göre bir hafta toplam kaç sayfa kitap okur? 3x okudu, 3x okudu, 3x okudu. Böyle 7 gün boyunca okudu. Toplam ne kadar okudu? Bunların hepsini topladığımda 3x'i 7 kere topladığımda, yani 7 ile çarptığımda 3x çarpı 7'den de 21x sayfa kitap okumuş oldum. Peki geldim buraya. Şebnem her gün 2x artı 1 sayfa kitap okumaktadır. O Teoman, Şebnem. Güzel isimler.
Sayfa kitap okumaktadır. Buna göre bir hafta toplam kaç sayfa kitap okur? Şimdi bakın arkadaşlar, burada şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bana burada 2x artı 1 vermiş değil mi? Buradaki 2x artı 1 neyi temsil ediyor? Bakın cebirsel ifadelerde şunu dikkat etmem gerekiyor. Bu yazdığım şey temsil ettiği şey ne? Yazdığım şeyin temsil ettiği şey ne? Buna odaklanmam gerekiyor. Bakın burada iki tane şey var. 2x, iki tane terim var. 2x var, 1 var. Ama bunlar bir arada bir bütün, bir şeyi temsil ediyorlar. Nasıl yani hocam? Şöyle yani. Diyelim ki şöyle bir uzunluk olsun. Buranın uzunluğu 10 metre olsun. Sonra ben buraya geldim. 3 metrelik bir uzunluk daha ekledim. Bunun uzunluğu ne desem? Dersiniz ki hocam buranın uzunluğunu bulmak için 10 ile 3'ü toplamamız lazım. Yani 13 metre yapar. Tamam, sıkıntı yok. Ama bakın ben buraya 10 artı 3 yazdım değil mi? 10 artı 3 aslında iki tane şeyi temsil etmiyor artık. Bir tane şeyi, buranın uzunluğunu temsil ediyor. O yüzden ben parantez içinde bunu gösteriyorum. Diyorum ki tamam, ben iki tane şey yazdım ama bunun temsil ettiği şey bir tane diye parantez içinde gösteriyorum. Anlaştık mı? Parantezin bir görevi de bu. Bütünlemek, bir tane şeyi temsil ettiğini göstermek. Veya aynı şekilde desem ki ne diyelim ne diyelim. Bir tane uzunluk var. Köklü sayılardan örnek verelim. Buranın uzunluğu kök 5. Buranın uzunluğu da pi metre olsun, tamam mı? Ben bunları bir araya koyup yan yana getirdiğimde şöyle bir uzunluk olacak. Bunu ifade etmek için ne diyeceğim? Kök 5 artı pi diyeceğim değil mi? Bakın yine iki tane şey var. Ama temsil ettikleri şey bir tane. Temsil ettikleri miktar bir tane olduğu için ben bunları parantez içinde gösteriyorum ki şunu demiş oluyorum. Bunlar artık bir bütün. Ayrılamazlar. Tekler, yekpare bir şeyler diyorum. Anlaştık mı? Yine Şebnem 2x artı 1 sayfa kitap okuyor ama 2x artı 1 artık bir bütün. Tek bir parça. Bunu bu şekilde gözden geçirmem gerekiyor. Diyor ki bir hafta toplam kaç sayfa? Yani gitti pazartesi günü 2x artı 1 okudu. Sonra tekrar salı günü gitti 2x artı 1 okudu. Sonra tekrar çarşamba gitti 2x artı 1 okudu diye bu şekilde gidecek. 7 gün boyunca okuduğu için de bunu 7 ile çarpmam lazım. Yani 2x artı 1'i 7 ile çarpıyorum. Bakın parantezi unutmuyorum. Bu 2x artı 1 tek bir şeyi temsil ediyor çünkü. Hocam tamam. Peki böyle bir çarpma işlemi yaparken ne yapacağız? Bakın şöyle düşünün. Bunun gittiğini, uzayıp gittiğini düşünün şöyle. 2x artı 1, 2x artı 1, 2x artı 1. Ben buradaki 2x'leri toplasam ne yapacak? 2x, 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 14x yapacak. Birleri toplasam artı 1, artı 1, artı 1, 7 yapacak. Yani 14x artı 7 sayfa kitap okumuş olacak. Çarpma işlemi yaparken de bu 7'yi hem 2x ile hem de 1 ile çarpıyorum ki benim istediğim sonucu versin. Çünkü 2x'ten de 7 defa geliyor, 1'den de 7 defa gelmiş oluyor. Anlaştık mı? Buranın sonucu ne gelmiş oldu? 14x artı 7 gelmiş oldu. Mevzu bu. Geldim buraya.
İlk gün x metre koşan ve sonraki her gün ise bir önceki günden 10 metre fazla koşan Volkan 5 günde toplam kaç metre koşar? Şimdi ilk gün gitti x metre koştu. Bir önceki günden 10 metre fazla koşacak. Yani ikinci gün x artı 10 metre koşacak. Sonraki gün öncekinden 10 fazla. Yani x artı 20. Sonraki gün x artı 30. Sonraki gün x artı 40 koşmuş olacak 5 günde. Bana diyor ki toplam ne kadar koştu? Hocam x burada koştu. X burada. Yani x artı 10 burada koştu da. X'ini alıyorum şu an. X burada, x burada, x burada, x burada. Toplam 5x buradan geldi. Hocam 10 burada, 20 daha 30, 30 daha 60, 40 daha 100. 5x artı 100 metre koşmuş oldu diyorum ve Denizli'ye vuruyorum cevabı. Geçtim diğerine. Kısa kenar uzunluğu x metre ve uzun kenar uzunluğu x artı 7 metre olan dikdörtgen alanı kaç birim karedir? Demiş ki burası x metre, burası da x artı 7 metre. Süper hocam. Bunun alanını soruyor. Ne yapmam lazım? X ile x artı 7'yi çarpmam lazım. Peki hocam x ile x artı 7'yi çarparsam ne konuştuk? Hem bunu çarpıyorum hem de bunu çarpıyorum. X ile x çarptım. X kare. X ile 7'yi çarptım. 7x gelmiş oldu. Buradayken şunu da gösterebilirim bu arada. Şimdi burası x artı 7 metre ya. Şöyle yapalım. Hop. Şurası x metre, şurası 7 metre olsun diyelim. Hani burası x metre, uzun kenarı da x artı 7 metre yapmış oldu. Buradan şuradaki alana odaklandığımızda buradan ne gelecek? X çarpı x'ten x kare gelmiş olacak. Buradan ne gelmiş olacak? Şu kısa kenarın x olduğunu biliyorum. X çarpı 7'den 7x'lik bir uzunluk değil bir alan gelmiş olacak. Buradan da görebilirim. X kare artı 7x. Peki hocam. Kısa kenar uzunluğu 2x metre ve uzun kenar uzunluğu x artı 5 metre. 2x burası. X artı 5 de burası. Ne yapıyorum hocam? Tekrar alan bulmak için çarpıyorum. 2x ile şöyle hop x artı 5'i çarpıyorum. Önce bununla sonra bununla. 2x ile x'i çarptım. 2x kare. 2x ile 5'i çarptım. Artı 10x gelmiş oldu. Önceki yöntemle yapabiliriz. Onu da artık size bırakıyorum. Yorumlarda bekliyorum. Peki geçtim buraya. Kısa kenar uzunluğu x artı 1 metre, uzun kenar uzunluğu x artı 3 metre. Yani diyor ki burası x artı 1 metre, burası x artı 3 metre ise ne yapacağız? Evet. Biraz karmaşık gözüküyor değil mi? Hocam x artı 1 metre, x artı 3 metre. Yani benim şimdi x artı 1 ile bakın ne konuştuk? Bir şeyi temsil ediyorsa, bir bütün temsil ediyorsa parantez içinde diyorum. Parantezin görevi bu. Onun bir şeyi temsil ettiğini gösteriyor. X artı 1 burada, x artı 3 burada. Bunları çarpmam gerekiyor. Peki hocam bunları nasıl çarpacağım? Öncelikle Önceki yöntemle devam edebilirim. X ile x, önce bu x'ini çarparım. X ile x'i çarptım. X kare. X ile 3'ü çarptım. Artı 3x. Sonra gelirim buraya. 1 ile x çarparım. 1 ile 3 çarparım. 1 ile x'i çarptım. Artı x. 1 ile 3 çarptım. Artı 3. Toplam ne yaptı hocam? X kare var. 3x. Bir tane daha x geldi. Artı 4x. Sonunda artı 3 var. X kare artı 4x artı 3'lük bir alana sahibim diyebilirim. Yani bunları teker teker böyle birbirleriyle çarpabilirim. Ya da şunu göstereyim size. Şimdi burası x artı 1 metre ya. Ne anlama geliyor? Şurası, şöyle gösterelim. Neyse silmeden şöyle farklı bir harfle gösterelim. Diyor ki bana, senin böyle bir x'e x'lik bir karen var. Yani x'lik bir uzunluğun var. Sen burayı bir birim uzatmışsın. Yine aynı burada x'lik bir uzunluğun var. Burayı 3 birim uzatmışsın. Hatta bunların renklerini de şöyle farklı yapalım. Hop, şurası 1, şurası 3. Şimdi bana bunun şeklini istiyor değil mi? Bunları parçalara ayırarak gösterebilirim. Şunu şöyle parçalasam, şunu da şöyle parçalasam. Buradan hangi alan gelecek? X çarpı x'ten x kare. Buradan ne gelecek? Şuranın da x olduğunu unutmuyorum. 1 çarpı x'ten x. Buradan ne gelecek? Şurası x'ini biliyorum. 3 çarpı x'ten 3x. Buradan ne gelecek? 1 çarpı 3'ten 3'lük bir alan gelmiş olacak. Yani alanları parçaladığım zaman böyle bir şey karşıma çıkıyor. Yine x kare. Buradan x kare geldi. Buradan 3x, buradan x, buradan 4x. 3 de buradan artı 3. Yani x kare artı 4x artı 3. Aslında burada yaptığımız şey de yukarıda yaptığımız şeyin aynısı. Teker teker alanları hesaplıyorum. İşte x ile x çarpıyorum, x ile 3 çarpıyorum falan. İçeri dağıtma mevzusu da bu yukarıdaki mevzudan kaynaklanıyor aslında. Yani parçalıyorum. Böyle fethet mantığıyla teker teker alanları hesaplamış oluyorum. Geçtim hocam diğerine. Kısa kenar uzunluğu 2x artı 4, uzun kenar uzunluğu 5x artı 2. Şimdi şurası 2x artı 4 metreymiş. Şurası da 5x artı 2 metreymiş. Bakın şu yöntemle yapalım yine. Ayıralım. Diyelim ki şurası 2x olsun. Şurası 4 olsun. 2x artı 4 buranın uzunluğu. 5x burası, 2 burası. 5x artı 2 de buranın uzunluğu yaptı. Şimdi şöyle parçalara ayırarak bakalım. 5x burada, 2x burada. 10x kare geldi. 5x burası, yani şuranın uzunluğu 5x, 4 burası, 20x geldi. 2x burası, 2 burası, 4x geldi. 2 burası, 4 burası, 8 de buradan geldi. Toplam alanına bakıyorum. 10x kare buradan. 20 burada, 4 burada, 24x buradan, 8 de buradan. Yani buranın toplam alanı 10x kare artı 24x artı 8 birim olarak gelmiş oldu. Hocam böyle yapmasaydık da direkt şöyle çarpsaydık ne olurdu? 5x artı 2 ile 2x artı 4'ü çarpıyorum. 5x ile 2x çarptım. 10x kare. 5x ile 4'ü çarptım. 20x. Hop şöyle 20x. 2 ile 4'ü çarptım. Artı 4x. 2 ile 4'ü çarptım. 2 ile 2x çarptım. 4x. 2 ile 4'ü çarptım. Artı 8. Bunları topladığımda yine yukarıdakini veriyor değil mi? Aslında böyle alanları ayırarak yapmayı burada teker teker çarparak biraz daha pratikleştirmiş, göstermiş oluyoruz. Peki hocam geçtim. Bir kenar uzunluğu x artı 5 metre olan karenin alanı. Diyor ki bu kenarın uzunluğu x artı 5, bu kenarın uzunluğu x artı 5. Hocam ne yapacağız o zaman? Ya normal çarpma ile gidelim hadi. X artı 5 ile x artı 5'i çarpacağız. Çarptım. Buradan ne gelecek? X kare. Buradan ne gelecek? Artı 5x. Buradan ne gelecek? Artı 5x. Buradan ne gelecek? Artı 25. Yani x kare artı 10x artı 25. Parçalara ayırsaydım ne olacaktı? Şöyle x'e x'lik ayırdım. Şurası 5, şurası da 5. Hocam x kare buradan geldi. 5x buradan geldi. 5x buradan geldi. 25 de buradan geldi. Topladığımda yine aşağıdaki sonucu elde etmiş oldum. Peki hocam geçelim diğerine. Şöyle geçtim. Bir kenar uzunluğu 2x artı 5 metre olan karenin alanı. Yani diyor ki 2x artı 5 burası, 2x artı 5 burası. Bakın tekrar parçalayacağım bu sefer yine. 2x burası olsun, 2x burası olsun, 5 burası olsun, 5 burası olsun. Alanı parçalayarak buluyorum. 2x, 2x daha 4x kare. 2x burada, 5 burada, 10x. Buradan da 10x geldi. Buradan da 5 çarpı 5'ten yine 25 gelmiş oldu. Yani 4x kare artı 20x artı 25 gelmiş oldu. Son sorumu bakalım hocam. Bir kenar uzunluğu 3x artı 2 metre. Yani 3x artı 2 burası, 3x artı 2 burası. Ne yapıyorum? Tekrar çarpıyorum. Hatta şöyle yapalım. Alanları tekrar parçaladım. Bu şeklin iyice gözünüze girmesini istiyorum çünkü. 3x burada, farklı renkte yapalım. 3x burası, 3x burası. 2 burası, 2 burası. Buradan ne gelecek? 9x kare. Buradan ne gelecek? 6x. Buradan ne gelecek? 6x. Buradan ne gelecek? 4. 9x kare artı 12x artı 4. Fark ettiyseniz zaten şöyle bir durum var. Ben bir şeyi kendisiyle çarpıyorsam, yani 3x artı 2 bir şeyi kendisiyle çarpıyorsam, karesini alıyorsam kendisiyle çarptığım için ne gelmiş oluyor? Bir kere şuradan 3x ile 3x çarptığım için şunun karesi garanti gelmiş oluyor. Yani 3x'in karesi garanti olarak geliyor. 9x kare geldi. Hocam şu kenarlardan çarpımlar geliyor. Bu ikisinin çarpımı geliyor. Yani 3x ile 2'nin çarpımı geliyor. 6x. Yani bir buradan çarpım geldi, bir de buradan çarpım geldi. Yani bu ikisinin çarpımında iki katı gelmiş oluyor. İkisini çarpsam 6x. Bir buradan bir buradan geldiği için 12x. Hocam son olarak da şunun karesi gelmiş oluyor. Artı 4. Yani 9x kare artı 12x artı 4'lük bir alana sahip olmuşum diyorum. Bunu bu şekilde aklınızda görsel olarak tutmanız çok önemli arkadaşlar. Ben atıyorum. Deseydim ki 7x artı 2'nin karesi ya artı 3'ün karesi. Ne olacaktı?
Kendisiyle çarpıyorum ya, bu şekilde bir şekilde yapsam. Bir kere şuradaki alandan, yani 7x'e 7x olan alandan 49x kare gelecekti. Şu kenarlardan da gelecekti. Şöyle şu kenarlardan da gelmiş olacaktı. 7 ile 3 çarpacaktım 21. Şuradan da 21 gelecekti. Yani bu ikisinin çarpımının iki katı gelmiş olacaktı. Oradan da ikisini çarpsam 21, 21, 42x gelmiş olacaktı. Son olarak da şu küçük yerden de gelmiş olacaktı. 3 çarpı 3'ten 9x'lik bir alan gelmiş olacaktı. Gördüğünüz gibi hiç sekmiyor. Birincinin karesini alıyorum. Sonra birinci ile ikincisi çarpı iki katını alıyorum. Son olarak da bunun karesini alıyorum. Ve bu şekilde iki terimli bir ifadenin karesini bulmuş oluyorum. Sonraki videoda biraz daha derine ineceğiz. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.